Mağazanın mesafesinin ücretini de alıyorsunuz. Kilometre başı 2 lira yanlış hatırlamıyorsam. Mağazanın ismini cismini görebiliyorsunuz yani buradan. Buraya giremezsin ki bu şekilde. Nasıl gireceksin? Sen buraya böyle gir, beni kaysa basıyorsunuz.
Kontağı çeviriyorum. Elektrik gelmiyor. Bakın daha gitmiyor yani. Diyor elektrik nasıl gelir? İşte bu.
Normalde burası kapalı. Burayı harfiyat araçları, kamyonları falan kullanıyor. Normalde burası trafiğe kapalı alan ama biz motorcular tabii ki dinlemiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten burada çalışma var.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Sonunu düşünen kahraman olamaz Abdülhey.
Ama ben şimdi Küçük Yalı'ya gitmiştim. Çok yanlış yere girdik. Ama oradan çıkarız zannettim de çıkamadık. Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Şöyle şuradan gidelim. Ona o zamanlarda 3-5 lira bozuk verseler bile iyi paraydı yani. 10 lira, 10 liran varsa önceden zengindin 12 yaşında yani. Yani 2000 kaç diyelim? 10, 12 falan. Biz yerde bir keresinde 300 lira para bulmuştuk. Gerçekten 3 gün boyunca <laughs> internet kafeden çıkmamıştık. Bütün paramızı internet kafeye yatırmıştık. PlayStation'a falan böyle. Pardon. Teşekkürler. Korna çalmam normalde de bu yamuk yumuk yürüyor. Böyle kafası mı güzeldir anlamadım. Abla flaşını çık. Hop pardon. Oradan şöyle indik. Hoppa. Bak ben sinyalimi veriyorum dönerken. Tersten dönsek. Hadi abicim. Vereceğiz yani. Kapattık sinyalimizi. Devam ediyoruz. Versinler. Şundan sonra ben geçeceğim. Teşekkür ederim. Bak sen de sinyal verme. Ben şuradan şöyle bir çıksam çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar ben kurallara gerçekten çok uyan biriyim. Kaldırıma özellikle çıkmam zaten. Ters yönden gitmem. Şöyle beni görmeyen insanların da aynasını kırmak istiyorum bu arada. Kaldırımdan atlamam lap diye. İnsanların önünde birden kırmam. Yapmam böyle şeyler arkadaşlar. Bunlar bizim raconumuz ters. Küfür pek fazla etmem. Çok sinirlendiğim durumlarda vesaire.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Abi buna var ya basacağım kornayı, basacağım kornayı. Çık.
Bak bak çekilme. Vuracağım aynasını alacağım şöyle var ya. Salak ya, sol tarafta yer var. En sağ tarafa girmiyor. Buraya girip ne yapacaksın? Nasıl geçeceksin? Arabaların içinden mi geçeceksin sen? Neyse, konumuza geri dönelim.
Run.
Nasıl kaçıyorlar ama Azrail gibi geliyorum yemin ediyorum. <laughs> Ben Kürşad Doruk. Bu Ahmet Boy.
Merhaba.